Biraderlerfutbol kanalından arkadaşlar, Haktan'la birlikte bugün kafa topu challenge yapacağız.
Herkese selamlar.
Bugün hava kapalı, sahaya gidemedik. O yüzden evde kafa topu challenge yapalım dedik. Uzun zamandır yorumlarda da görüyoruz.
Aynen.
E, hatta Haktan abimi yener, Samet abimi yener. Bunun anketini de yapalım. Bugün videoyu çekiyoruz. Anketini bugün paylaşalım. Bakalım sonucu ne olacak? E, bilebilecekler mi?
Sonuç sonuç ağırlıklı olarak sen çıkabilirsin ama hepsi yanılır yani bu durumda.
Yani e, şöyle iki, yeni bir kanal açtık. Biraderlerfutbol Game. Oraya iki tane video yükledik. Beraber kapıştık Haktan'la.
Aynen.
İkisinde de galip ben oldum. Son anda, son dakika gollerinde. Ama şunu kabul ediyorum. Sen benden biraz daha iyisin. Ama paniğe, panik oluyorsun son dakikalarda. Orada ben bir şeyler yakalayabiliyorum.
Bakacağız kim panik oluyor, kim rahat oynuyor.
E, gö- göreceğiz.
Göreceğiz.
Siz yorumlarda belirttiniz, istediniz. Biz de çekelim dedik. Bugün de hava kapalı. E, sahaya gidemedik. O yüzden evde günümüzü değerlendirelim dedik. Birazdan videoya başlayacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden hemen son ayarlarımızı yapalım derken kural şöyle.
Haydi başlayalım.
E, özel güç kullanmıyoruz.
Aynen.
Çünkü e, benim zaten şeyim yok, elmasım yok. O yüzden özel güç kullanmayacağız. Ben sana hemen şuradan teklifi veriyorum. Şuydun galiba.
Evet, teklif geldi.
Evet, hazırız.
Hazırız.
Hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
Şöyle bir sıfır başlasam çok iyi olacak ama. Umarım bir sıfırla başlarım.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Çünkü e, geri düştüm mü moralim bozuluyor.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Şöyle gol yiyemeden savunma.
Golü üstten arıyor.
Ah!
Şimdi arkadaşlar burada benim iki amacım
Güzel bir maç izliyoruz.
Şöyle.
var. Birincisi yenmek
Tehlikeli ataklara
Evet.
ama ama ikincisi gol yemeden yenmek.
karşı resmen göğsünü siper ediyor.
Ya o zaman ye şunu bakayım. Ye şunu.
Güzel çıkardı.
Şu ana kadar gol yemem lazımdı benim. Yere mi vuracaksın?
İki
Yo.
He?
oyuncunun da zamanlaması harika.
Şöyle biraz biraz
Aa, o bayağı çekişmeli gidiyor.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Evet, evet, evet.
darlı altmış üçüncü saniyeye kadar geldik, gol yok ha.
Evet. Şu ana kadar ben yemiştim birkaç gol.
Al o zaman.
Taraftarlar oynanan oyundan memnun değil gibi görünüyor.
Woo, bir sıfır öndeyim.
Maç şimdi bir sıfır.
Güzel, bu avantajı değerlendirmem lazım
Aha, internette
T V
genellikle.
sıkıntı oldu.
ayarlarınızla oynamayın, maç devam
Geldi.
Ee, bak internette sıkıntı bu oyuna dahil.
ediyor. Kafayla topu
Aha.
Şöyle panik, işte panik havaları Hak'tan da başladı.
uzaklaştırdı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Maç tekrar başladı.
Evet, M S geliyor.
Maçı yarıladık.
Bayağı şu an internet
Ah.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Şöyle.
güzel, gol olmadı. İnternet. La ne oluyor?
Beraberlik için baskı var. Kale duvarı gibi.
Evet.
Top geçirmiyor.
Hadi oğlum, otuz ikinci saniye.
Oho. Daha gol yok maçta ya.
Yerden bir şut. Maçın son otuz.
Var var, ben attım.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler.
Ah, M S, M S girdi sana.
Bende de aynı. Öyle vuruyorum ama bala.
Ha güzel. Olsun, bunlar dahil, oyun içine dahil.
Allah'ım bu nasıl savunma?
Hayır. La bir sıfır
Direğe çarptı ve oyuna
İlk
biter mi maç?
döndü.
defa bir ama bu internet çok engelledi bizi de olsun.
Evet. Evet. Şu bir sıfır mı? Allah!
Gol mü?
Gol.
İnanılmaz golken de
Üçüncü.
Güzel.
ağlarına attı.
Ya üç saniye kala.
Ha.
Bunu kabul ediyorum.
Heyecan had safhada.
Altın gol.
Aa oğlum süre bitmiş lan.
Golü yazan kazanacak.
Altın gol.
Yerden gol peşinde.
Hadi.
Kabul etmeyeceğim mi?
Kontrollü oynuyor.
Kabul etmeyeceğim mi?
Edeceğim, edeceğim.
Ha, öyle bir şey yok.
Edeceğim. Hayır.
Golden sonra.
Alttan gol amaçlıyor.
Yerden, havadan. Yes!
Hayır be.
<laughs> Altın gol.
Ya bu adaletsizlik ya.
İki, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz.
iki bir yendim, gördünüz.
iki bir yendi ama yani artık adalet var mı yok mu siz yorumlarda belirtin.
İkimiz aynı şartlar altında oynadık.
No, no, ya üç saniye kala yenildim ya.
Aynı internete bağlıyız.
Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır, altın gol
Ve M S'te sen yedin mi hiç? Yemedin. Ben yedim.
yemedim.
Ama kabul ediyorum. Ben kendim söyledim. Oyunun içine dahil. O yüzden hemen sana teklifi yine gönderiyorum. Ya hiçbir şey bitmiş değil. bir sıfır.
Tamam. Hadi bakalım.
üç olan bitecek. Ödül ne olsun? Dondurma olsun ya.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Yaz ayı geldi, dondurma.
Evet evet.
Aynen.
Güzel bir dondurma yiyeceğiz.
Ve karşılaşma başladı.
Evet. Çok da iyi başlamıştım ya.
Ayağının içiyle vurdu.
Evet, bir sıfır.
Benim oyuncunun boyu çok kısa ya.
Ve işte ilk gol.
Ya.
Oyuncu zıplarken aman Allah'ım gol gol gol.
Şöyle iki sıfır. Çok dikkatli olmam lazım. Yerden gol yiyorum.
Rakibini
Ama yerden gol.
Ah.
şaşırtarak yerden vuruyor.
Aha, ne yaptın lan?
Aha. Tutarım oğlum.
Ve yine kurtardı.
Oho.
Gol gol gol.
Oo, üç sıfır geldi. üç sıfır
Benim oyuncu
Güzel bir kafa vuruşu.
geldi.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Benim oyuncu çok şey, kısa kısa.
İki taraf da sahada kazanmak için mücadele
Evet, dört sıfır. Lütfen.
Al. <laughs>
veriyor.
Ee, ya yemedi.
Lütfen mi öyle öyle.
Yemedi. Ve dört sıfır.
Harika bir maç. Ağları deldi.
dört sıfır.
Fark açıldı.
Hatta tarihi yenilgini alıyorsun.
Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Ders bir, dört sıfırdan nasıl maç alınır?
Alttan gol amaçlıyor.
Nasıl?
Seyir zevki yüksek bir maç
Şöyle.
Nasıl biliyor musun?
oluyor.
Aha. Nasıl? Yemedi.
Sürekli doksanı görüyor. Allah'ım bu nasıl savunma?
Artık öyle zıplama.
Oyuncuların hala kullanmadık.
Ah be! dört bir tamam.
Allah'ım gol!
Çok iyi gol.
Biraz zaman oynayacağım.
Maç basket maçına döndü.
Gelsin.
Arda arda goller.
Geliriz.
Şöyle güzel. Biraz zaman oynayalım.
Gol mü? Hayır, hayır direkten döndü. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Şöyle güzel. Güzel.
Neyse, özel güçlerimiz varmış.
Bu fark kapanabilir.
Senin de gelmiş özel güç.
Gelmiş. Ah be.
Top ağlarla
Elmas aldım.
dört iki.
buluştu.
kırk saniye var. Şöyle gelirmiş gibi yapalım. Aha, attın mı şengele?
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Yukarıdan. Madem aşağıdan
Risk almıyor.
Ah!
yemiyorsun.
Top ağlarda ve gol.
Şu an var ya paniğe kapıldım ama hemen
dört üç.
İnanılmaz.
toparlıyorum.
Golleri durmuyor. Farkı kapatacak.
Şöyle birazcık sıkıntıya sokalım seni.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
dört üç.
Acaba oyuncular son süper güç
Sıkıntı. La yapma ya.
Evet! Bu gol çok önemliydi.
akıl dolu bir vuruş.
Bu gol önemliydi.
Evet, önemli bir gol. Ha şöyle yerden, havadan o zaman.
Ya yerden atacağım. Ah be!
beş dört, on sekiz saniye var.
Nasıl bir şut?
on sekiz saniye.
Biliyordum gol oynamayacağını.
Harika kurtardı.
Üstüne geldim ama nasıl girmedi ya?
Direkten döndü.
Sıkıntı yok. Yerden mi? Havadan o zaman.
Yerden yok. Yok.
Yerden.
Yok.
Havadan.
Söyleyin,
Yok.
Aha kırmızı.
kimse niyetli değil.
Evet.
Aha.
Oh ne? Ne?
Ah.
Ne?
Ah.
Ne? M S. M S girdi.
Kale önünde duranlara
Ne oldu?
Ya ben nasıl olabilir bu?
müdahale peşi.
Sen ceza yedin.
Maç tekrar başladı.
Yapma ya.
Yok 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 yok.
dört saniye.
Oh be. Evet.
Ah be.
Evet ve kazandım.
İşte son düdük.
bir bir. Evet arkadaşlar, bir biri yakaladım. Gerçekten efsane maçtı. Yukarıdan bildirim gelmiş. Bildirime yanlışlıkla tıklamış. O yüzden M S girdi ama bir M S bu oyun içinde var.
Yoksa maçı almıştım.
Niye bu kadar? Aslında internet çok hızlı. Ama neden böyle yapıyor bilmiyorum. Biraz uçak... Keşke kendi mobil verimizi oynardık ama uçak modunu aldık. Arama gelmesin diye.
Telefon durmuyor ki. Sürekli çalıyor.
Neyse bir bir çok iyi. Hadi oğlum.
Zemin futbol oynamaya çok müsait.
Almam lazım.
Bakalım
İkimizin takımı
Bu video, bu video
galibiyet kimin olacak?
da.
yıllarca burada duracak. Seni yendim, burada olması lazım.
Top orta sahaya indi ve mücadele
Uf.
Yine başladık.
başladı.
Uf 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 uf.
Pingi. Şey görüyor musun?
Direkt geçit vermiyor.
İkimizin takımı da Trabzonspor.
Yerden yuvarladı.
Oo, ah!
Aa nasıl? bir sıfır.
Ah alttan.
Gol!
Şöyle bir sıfır.
Hemen iki, iki biri
Üzerine geleyim hemen.
Ceza sahasına doğru durum bir bir.
şöyle ye o zaman. Öyle ye.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu pingi de bir kurtarsak var ya.
Bunu da kurtardı.
Evet. Evet.
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
Sende yok mu ping?
Hayır. Evet.
Allah Allah.
Yerden gol peşinde. Vurdu ve
Ah.
iki bir.
gol!
iki bir. Gelsene.
Havadan vurdu.
Ha iki iki.
iki iki.
Bak şimdi gole bak.
Hani nerede?
Oo.
T V maç şimdi çok zevkli bir maç oluyor.
Evet. Pink girdiğin aklına.
Ama ikimiz aynı internete bağlıyız.
Havadan vuruş.
Nasıl
Evet.
Anlaşılan oyuncular
olabilir ya?
Şöyle dört iki.
gol gol top filelerde.
dört iki intikam alıyorum.
Ceza sahasına doğru mükemmel bir kafa golü.
<laughs> Ve beş iki. Şu an pink girmiyor. Şey yapma.
Şeyim oldu. E, bozdu beni.
Boss'um.
Topu havada tut
Ah.
Burada bu saniyeye kadar sürekli ping yedim.
ve gol.
Neyse. Buradan da çeviririm ya. Sıkıntı yok.
Gel gel gel.
İyi vurdu.
Sen öyle gel de ye.
Buradan da çeviririm.
Neyse geri, geri gel Samet.
Şanssız direkten sekiyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Hadi oğlum. Pink. Pink o.
Fark çok değil.
Nasıl vuramadık?
Rakip hala kazanabilir.
Bilmiyorum.
Yo, pink girmedi.
Maçta son düzlüğe girildi.
Ya ne kadar pink sorunu yaşadık ya.
Direğe çarptı.
Normalde oynarken bu kadar hiç yaşamıyoruz ha.
Hadi oğlum.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Hadi oğlum.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Evet. on saniye.
Kafasıyla vurdu. Maç çok heyecanlı gidiyor.
Yes. Ah. sekiz saniye.
Gol, gol, gol.
sekiz saniye.
Geleceksin.
Geleceğim tabii.
Geleceksin. Ben de atacağım.
Yerden vurdu ve gol.
Ah! Yes. iki bir oldu. beş saniye. Hiç bozmaya gerek yok. Şöyle.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ve oyun iki saniyede yemez. Hiç dokunmuyorum.
Gol! Bu maç henüz bitmedi.
Dokunmuyorum ve ana!
Bir şey değil mi?
Hakem maçı bitirdi.
Atabilir misin? iki bir. Şu an iki bir öndeyim.
iki bir.
bir sıfırdan iki bire geldim. Şu an yenersem ilk videomuzun galibi ben olacağım.
Evet. Gönder bakalım.
Heyecan var mı?
Hiç yok.
<laughs> Yok. Sen şu an panikliysen ben hiçbir şey bilmiyorum.
iki birden iki birden nasıl oyun çevrilir?
Hayır. Şu an panikliysen ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu panik havalarında seni her türlü yenerim.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Evet, sessiz sessiz mikrofona konuşuyor. Şu an oyunu bitiriyorum. Hiç acıma yok.
Top atışıyla maç başladı.
Şey yok.
Her iki oyuncuya da başarılar.
Taviz yok. Gel. Gel. Gelsene. He? Yerden mi atacaksın?
Topu kafasında sektiriyor.
<laughs> Panik panik. Yaz onu. Oh.
Yerden bir şut. Allah'ım bu nasıl savunma?
Uf.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Ha, sen buralara gelir miydin ya?
Evet, ne zannettin?
Direkleri dövüyor.
Bir özgüven geldi bana.
Sen buralara gelir miydin?
Yerden mi?
Havadan vurdu ve
Sana daha yerden şut yok.
Aa.
gol!
Gel gel gel.
Kafa vuruşu geldi.
Yedin mi?
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
bir sıfır. Hadi be, şu top kalenin üstüne gittim bir daha geri çıkmıyor orada.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Benim işime yarar. Aha, ceza mı yedi? Ceza mı yedi?
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Evet ve ve bir bir.
Gol!
bir bir. Güzel. Geldim.
Süper güçler hala maç iki bir.
Oo, iki bir. Panik havaları başladı. Sinirlenmeler, kafa sallamalar.
Ceza sahasına doğru
Kafa sallamalar başladı. Hadi oğlum.
güzel bir kafa vuruşu.
Gel.
Ve son maalesef kendi kalesine gol
Gel. Aa! Kendi
iki iki.
attı.
hatam ya. Kendi kendi hatam ya.
Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu.
Şöyle üç iki.
Olamaz. otuz dokuz
Mükemmel
Sen zıplamayı unuttun
saniye
bir gol.
ya.
kala.
Beraberlik için baskı var.
Zıplamayı unuttuysan.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçta yavaş yavaş sonlara Metin
Ah!
Yes! dört iki.
yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Evet, şimdi şimdi süreye
Konsantrem bozuldu ya. Gelsene.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
oynayacağım. Niye geleyim? Evet.
Güzel çıkardı.
Evet. Ah!
İşte bu kadar.
Yes! dört üç.
Gelsene gelsene.
Seni seni sürede kurt sürede
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Aha.
Sürekli doksanı görüyor.
kurtarmaz seni.
Aha. Aha.
Uyarılar arttı.
Gel gel. Aa.
Yoksa sarı kart mı görecek?
Ha, ne çıkmak zorunda mı?
Yes!
Olamaz.
beş üç.
Gol!
on üç saniye kala ya.
Buna var ya taktik derler, taktik.
Havadan vuruş.
on üç saniye.
Hop.
Çok kritik saniyeler başladı.
Yerden.
Ah!
Şöyle altı üç.
Bu gole şapka çıkar.
Tamam iki iki olsun ya.
Hadi çıkalım o zaman, reklam izlemeyelim.
Çıkalım. Reklam izlemeyelim.
Olmadı.
Tamam iki iki.
Resmen arkasına
Durum iki iki arkadaşlar.
Büyük final. Büyük final.
bakmadan maçtan
Şu anda acaba ne düşünüyorlar? Kim kim almıştır diye düşünüyorlar.
Evet, tam bu noktada videoyu durdurup aşağıdan yorumlar kısmına yazın. Az çok izlediğiniz dört maç yaptık. Kim daha iyi oynuyor veya orta, aslında birbirimize eşit oynadık yani.
En önemlisi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sana istek gönderdim. Bir daha göndereyim. Geldi mi?
Geldi. Ve son maçtayız. Hadi bakalım.
Final maçı. Uf, çok heyecanlıyım.
Ben de bir tık heyecan var. Aslında direkt üç sıfır alabilirdim maçı.
süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Evet. Hadi bakalım.
Başladık.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Şöyle biraz geriden başlat. Ah, girme sakın.
Direkleri dövüyor.
Bu final önemli. Oo, bir sıfır.
İlk gol çok hızlı geldi.
Karakterime çok güvendim yani.
Sakin olacağım. Sakin olacağım.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu.
Ah,
Ağları
Güzel.
bunu yememeliydim.
deldi.
bir bir.
Bunu yeneme, yememeliydim.
Çekişme var.
Yerden gol peşinde. O kadar kolay değil dedi.
Çekişme var.
Çivi gibi
Ah.
iki bir.
çarptı.
Of, biraz da heyecan var.
Ben de heyecanlandım biraz.
Oradan golü var. İyi bir vuruş gelmedi.
Evet, gel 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 gel.
Durum iki iki.
Oo, nasıl gol lan o?
Oo, ne vurdum? Ne vurdum?
Ayağının içiyle vurdu.
Hmm.
Panik, panik.
Pink var mı sende?
Direğe çarptı.
Buna yok. Bunda buna panik diyorlar.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kendi sahasında rakibi gol gol gol.
İndirimi geldi ya.
Şimdiden goller yağdı.
Şöyle üç iki. Nereden?
Ya böyle şansı.
Yerden mi yukarıdan mı?
Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Yerden mi yukarıdan mı?
Ah, bu kötü oldu. Topu
Oyuncuların süper
Topu bana verdi.
ona verdim.
güçleri hala beklemede.
Şöyle çaktırmadan bir vuruş.
Maçta şimdi son kırk beş.
Ah.
Gol gol gol.
dört iki. Evet, ne oldu?
Avantaj. Ah, ah.
Ne oldu?
Bakalım buradan bir geri
Gir
Güzel.
dönüş izleyecek miyiz?
be.
Yukarıdan gol peşinde.
Şuradan bir gol daha. beş oldu
İşte gol.
Fark açıldı. Çok kötü.
arkadaşlar. Bu maç buradan
İşte
Bu fark
dönmez.
gol.
döner döner.
Dönerse oyunu silerim. Dönerse oyunu silerim.
Yerden gol arıyor.
Ah, altı iki.
Topu doksana astı.
Çok kötü oldu lan.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağı top ağlarda ve gol.
Çok kötü oldu. Hemen evet, şunu şunu almam çok iyi oldu. Farkı kapattık.
Maçta son düzlüğe girildi.
Yapma be.
Gol, gol, gol.
İşte saldırgan oynamak zorundayım.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Bu yüzden tek mi girdi?
Gözler hakemde.
Ve gol.
Rakibini oyun dışı
Gol mü?
dört üç.
bıraktı ve süper bir gol attı.
Zaten ceza aldı.
Hakemin düdüğü çalmasına vurdu ve gol.
Uf! Hadi lan. yedi beş.
Havadan vurdu.
Yapma be. Yapma be.
Buluştu.
sekiz beş.
Yapma be.
Maç bitmek üzere.
At at atarsın. <laughs> Yes.
Vay arkadaş ya.
Maçta
Güzel.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Eyvallah.
Gerçekten iyiydin. Finali iyi aldın. Beklemiyordum yani bu kadar iyi performans senden.
Ben kendime çok emindim zaten.
Bir panik oldun ama ufaktan.
Bir panik o kadar oldum canım. Heyecanlandım son maçta.
Aynen. Kafa topu serisinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Başka bir seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.